Evet, size bir bilgi öğreteceğim şimdi. Ben burada Unawakened Buddha oldum. Şimdi bir daha göstereceğim. Şimdi ben normal bir insanım. Buda'ya geçiş yaptım. Normal transformundan. Ancak Z'yi awake yaptım. Bir daha transform dediğimizde V iki Buda'ya dönüşüyorsunuz. Bu bilgiyi ben birkaç hafta, birkaç ay oldu. Bir dakika, stokta ne var? yedi dakikaya stok yenileniyor. Tamam. Quick stock'ta bana umurumda değil. Neyse. Konumuz şu. Godhuman nasıl alın-, alınır? Ancak Godhuman'dan önce bir iki savaş stilimiz daha var. Öncelikle Dialogue the Sharkman. Ne konuştum? Sharkman Karate. Grinding'i en iyi olan, yani kasılması en iyi olan me-, yakın dövüş stilidir. Böyle bu birinci Z özelliği kımıl hareket etme özelliği, aynı zamanda da hasar. Z X özelliği uzak dövüş. C özelliği ise karmaşık. Düşmanı böyleyken çekiyor. Üstüne üstlük bir de uza kamehameha yapıyor. Şimdi bunu dört yüz yaptım ben. Ancak bunu alabilmek için de Water Kung Fu'yu da dört yüz yapmak lazım. Tabii ben bunu dört yüz yaptım. Şimdi sıra Electric Claw'da. Electric Claw'da Electric Savaş stilini de dört yüz yapmanız lazım. Showcase'leri sonra göstereceğim. Önce bir Electric Claw alıcısıyla konuşmak lazım. Üstüne üstlük birçok şey yaptığım için bu videoyu yayınladığımda birçok şey anlatacağım. Baştan söylemesi. Camvender'ı ben çok tanıştım. Previous Hero. Bunu bir küçük bir görevi var. otuz saniye içerisinde Mansion'a giderseniz eğer bu savaş stilini almaya hak kazanma şansınız oluyor. Ve Electric Claw şu şekilde. Bütün saldırıları hareket ediyor.
Aynı zamanda bu envanlar dışında, yani klikler dışında birinci teknik baraj ve sıçrama özelliği. X özelliği ise böyle. Yani o da hareket etme özelliği. O ancak şöyle bir bilgi var X ile ilgili. Anlatıldı mı hiç bilmiyorum. Anlatıldıysa da ben bilmiyorum. X'e böyle tıkladığınızda birazcık yavaş, birazcık hızlı, çok hızlı, çok da hızlı değil. Ama dolduralım bir. Basılı tutuyorsunuz. Elektrikler hızlandı, anında buraya geçiyorsun. Yani basılı tut, ne kadar X'e basılı tutarsanız o kadar hızlı hareket ediyor. C özelliği ise bir zigzag hareketiyle yere vuruyor. Bununla ilgili bir başka bilgi daha var. Ancak bunun için havada olmak lazım. An- Neyse doldu zaten. Havadayım değil mi? Ancak yere değiyorum. Yani bunu eğer meyve kullanıcısıysanız ve çark değilseniz bu hareketi sakınlıkla denizin üzerinde denemeyin diye kısaca uyarıyorum. Tabi bu da V iki değilseniz bir de. Evet, gelelim en zoruna. Godhuman nasıl alınır? Materyallerine ve ma- materyalleri ve son olarak ise ne biliyor musunuz? Materyalleri ve gerekenler. P V P'de çok iyi olan Godhuman, Floating Turtle'daki bir ağaç, bu ağaç değil, bu ağaç değil, bu ağaçtan oluyor. Buraya giriyorsunuz. Küçük karan gece olduğu için pek bir şey göremiyorum ben. Ben ne ara dışarı çıktım? Böyle düş-, yere düşerek Ancient Monk adındaki N P C ile konuşuyoruz. Godhuman bu oyundaki en güçlü savaş stillerinden birisi olmakla birlikte en iyi P V P eşyası da olarak biliniyor. Tabii alınması bundan... Ha, bir dakika. Ben bir reset çekeyim hemen.
Tabi bu da alabilmek için başka bir savaş stili daha var. Söylediğim e, Electric Claw ve Sharkman Karate dışında Death Step, Dragon Talon savaş stillerinde dört yüz olması lazım. Üstüne üstlük bunlardan daha zoru ise nasıl alındığını anlatacağım. Ve ben bunu üçüncü denize geçer geçmez aldım. Yani yapabildiğim kadarıyla aldım. Martial Arts Teacher Master'la konuşarak alınıyor bu. Superman. Godhuman'ın zayıf hali ve aynı zamanda da ikinci denizin en güçlü yakın dövüş tekniği. Superman ise düşmanlarına doku düşmanlarına çok uzaktan olmasa da dokundu, dokunmadan yapıyor bunları. Yani bunları içten yok ettiğini söylüyor başta. Neyse. Superman tekniklerini de göstereyim şimdi. Bu düşmanı tutuyor, sonra da öyle bir sıçratıyor ki knockback'i çok kötü, çok yüksek. Thunderclap. Bu teknik ekranı sarsıyor. Aynı zamanda da burada nerede durursanız oraya göre yeri değişiyor. Ve alan hasarı vuruyor. Bu alan hasarı da kesin yüzde yüz olarak Instinct'i bozuyor. Beast Owl Pounce. Yani bu hem çoklu yumruklar atıyor hem de seni, sizi uçurma özelliğine sahip bırakıyor. Şimdi aldığım bütün savaş stillerini göstereyim size. Sabi. Yani Dragon Breath dört yüz. Dark Step dört yüz. Electric dört yüz. Water Kung Fu dört yüz. Sharkman Karate dört yüz. Dead Step dört yüz. Başka ne var? Başkaları da var tabi. Benim grinding bana göre en hızlısı olan o, o yakın dövüş tekniğine geçelim tekrardan. Haki rengimi tekrar değiştirdim bu arada. Gökkuşağı yaptım küçük bir göre, küçük görev parçalarıyla.
Yakında ben bu ar- burayı açmayı düşünüyorum bu arada. Electric Claw. dört yüz. Şimdi ve son olarak tekrardan or- oraya giriş zamanımız geldi. Mansion'dan tutarak Haunted Castle'a kadar gidiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, arkadaşım yandan mesaj atıyor. Bu arada ayarlardan yaparak Discord'un sesini videoda azaltabiliyoruz, hatta sıfırlayabiliyoruz. Bütün bilgisayar dahil olmak üzere. Portal kullanan bir arkadaşım olsaydı eğer bu- direkt buraya giderdim. Ancak ben burada olduğum için bayağı bir yürüyeceğim. Bu arada ben statlarımı iki bin beş yüz elli yakın dövüş, iki bin beş yüz elli kılıç, bin altı yüz kırk bir yak- e, defans yaptım. Çünkü bu da defansı bayağı bir arttırdığı için çok iyi bir defans meyvesi oluyor. Sword ve meyveyi neden yaptım? Ben hem Goduman'ı almak için yaptım bunu. Yakında Sanguine Art videosunu da çekeceğim. E, alabilirsem eğer. Evet, bir zamanlar kasıldığım o adadayım şu anda. Bütün savaş stillerimi burada kastım. Çok önemli saydığım bütün savaş stillerimi burada kas- kastım.
Uzot, yani Dragon Talon dört yüz. Ve benim en sevdiğim savaş stili Godhuman ve Sanguinart dışındaki bu savaş stili Uzot'a Uzot benim öğretmenim oluyor artık. Neyse. Ve God Godhuman'ın yanında bir ekstradan bir şey daha söyleyeceğim. Bu sefer ki konuşacağım bir bir şey var. Kılıç. Kılıçlarımın çoğunu aldım. Hollow Sight yüz doksan sekiz, Bisento yüz yetmiş altı, Gravity Cane beş yüz elli dokuz, Iron Mace altmış, Shark Saw doksan üç, Body Sword iki yüz on sekiz, Kenvander üç yüz, Midnight Blade üç yüz on, üç yüz yirmi sekiz, Paul Fer-, Paul birinci form yüz seksen beş, Rengoku yüz elli üç. Daha devam edeceğim buna. Saber yüz yetmiş dokuz, Yama üç yüz elli, Dragon Trident yüz elli. Bunu da kasacağım. Dual, Dual Headed Blade yüz yedi, Jitte yüz elli bir. Bunu da kasacağım. Pipe yetmiş üç, Soul Cane yüz yirmi bir, Warden Sword seksen, Triple Katana altmış yedi, Twin Hook üç yüz üç, Cutlass elli bir, Dual Katana seksen iki, Katana elli. Konuşacağım kılıç tabii ki de Yama oluyor. Yama o otuz Elite Pirate veya tövbe tövbe. Yama otuz tane Elite Pirate veya otuz tane player ö-, katlederek alınıyor. Tabi yirmi tane ne Elite Pirate indirdin, on tane ne de player indirdiğinde otuz kabul edilir. Yani bir tane bile li-, aralarından bir tanesini alır indirirseniz eğer Yama için bir adım atmış oluyorsunuz. Beyblade tekniği, Hell, Hellfire Slash benim en sevdiğim teknik. Infernal Hol-, Hurricane baya güzel. Bu meyve, bu kılıç baya benim için çok güzel gibi bir şey. Video bu kadardı. Görüşürüz.